Dur in in. İn in. Onlar neymiş? Tamam ki vay kuzum vay, vay kuzum vay. Bunlar ne lan? Kaçıyor mu? Kaçıyor. Vay vay. Vay vay. Bilmiyorum ki anaları mı? Vay kurban olurum size yaradana vay. Vay kurban olurum. Hepsinin ayrı bir derdi sıkıntısı var. Şuna bak hele. Bak. Ee, hmm. Toplandılar hepsi bir başına. Vay kurban olurum. Nasıl gidiyorlar bak hele. Vay kurban olurum. Daltonlar gibi. İnşallah gelirler.
Bu tarafa doğru bir yönlendirmeye çalışacağım bakalım. Nasıl gidiyorlar analarının peşine? Analar herhalde. Bunlar da <laughs> bunlar da kaçıyorlar da. Abi ben onlar hiç gelmez diye düşünüyordum ya. Ama bak annedeki şeye bak. Ee, onlara uyuma şeyine bak. Hala bak. Tabii ben buradayken havlıyor bak. Bak. Bak mamanın başındalar. Gördünüz mü? Tavukla suyun başındalar. Gördünüz mü? Ee, arkadaşlar o kadar uzak gittiler ki. O, o şeyi açtılar. İnanın yani gözle görünmeyecek kadar uzak gittiler. Yarım saat sonra ben dönerken baktım. Başka bölgeye gittim. Orayı o, bak. Bak bak bak. Bak. Demek ki yemişler gidiyorlar. Daha öbürleri de gidiyor. Ama bir sürü bak. Ben hiç gelmezler diye düşünüyordum. Oraya da gitmeyeyim, rahatsız etmeyeyim. Sadece çok merak ettim. Geçerken gördüm. Geri gelmişler. Ee, bak ya bir yarısı da mamanın ve şey tavuğun ve suyun başındalar. Gördünüz mü? Şimdi biri daha doymuş gidiyor demek ki. Ama o kadar mesafeden geri nasıl geldiniz lan? Vay tırtırlar vay. Vay tırtırlar vay. Ya bak şimdi bir tanesi su içiyor. Ben gözle görebiliyorum da biraz daha yaklaştırayım. Şu gördünüz mü şu nokta gibi olan? O şimdi su içiyor. Ama hepsi doymuş bak. Nasıl panikleri gitmiş. Anladınız mı? Rahatsız etmeyeyim. Hadi bakayım. Rabbime emanetsiniz kuzum. Ama rahatlamışlar. Öyle koşma şeyi kalmamış bak. Sıpaların. Anasının peşinden koşuyorlardı. Anası herhalde. Yani başka ne olacak? Bak gördünüz mü nasıl sıra sıra gidiyorlar? Allah Allah. Aa, işte bunu böyle korkularla atıyorlar hayvanları. Şu an var ya yaban hayvanı gibi. Anneler herhalde onların peşine gittiğine göre bak ne kadar doydularsa anladınız mı? Ben yarım saat falan sürdü herhalde yani çok şey değilim. Ee, dönüşte baktım. <laughs> Ben Allah özümü kalbimi biliyor. Ee, ben ümidim yoktu. Çünkü nasıl gidiyorlardı?
Bak şimdi sakinlediler. Oturuyorlar, anladınız mı? Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Hadi Rabbime emanetsin kuzum, elimizden o gelir. Daha bir tanesi başında yiyor. Gel. Dur oğlum oynama. Çekil de şu, şu gelsin de içsin kızım oğlum. Gel bu tarafa. Gel, senden korkuyor gel. Herkesten korkuyor. Gel oğlum. <laughs> Sana Ömer'im. Gel Ömer. Gel.
Baba.
Tamam ama bu, o, burada oturmazsan o gelip içemez. Dağda nasıl yaşamış yazık ya. Bugün pazar. Çıkamadık arkadaşlar henüz. Gel.
Baba.
Dur.
Baba.
Vereceğim oğlum dur. Şunu abileye ablaya göstereyim de.
Baba.
Ha, sen mi çekeceksin videoyu? Al çek. Ha.
Baba.
Ha, çek bakayım videoyu, şunları bir çek. Şu, şu. Ha, çek. Çek ama öyle onlar görmüyor bak. Ha.
Da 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 da.
Videoyu şu anda Ömer çekiyor.
Da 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 da.
Şöyle biraz kaldır telefonu oğlum, kaldır. Ha, kaldır telefonu. Şöyle kaldır da köpeğe görsün. Yavruyu görsünler ha.
Da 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 da. Da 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 da.
Ver hadi gidiyor ver. Ver gidiyor artık. Hadi. Öyle olmaz. Ver. Hadi gidelim.
Da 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 da.
Hadi gidelim. Bin, bin arabaya da gidelim gel.
Baba. Baba.
Hadi bin de gidelim. Hı. Efendim oğlum. Dur bismillah. <clears throat> Arabayı temizledik. Heh. Heh. Hadi gidelim oğlum. Bin de gidelim. Sen gelmiyor musun?
Baba.
Hadi gidelim.
Baba.
Ama gidelim.
Baba. Yasi baba.
Gelsin baba. Gelsin baba. Hadi.
Yasi, Yasi.
Hadi.
Baba.
Hadi gidelim.
Baba.
Efendim oğlum.
Baba.
Baba baba baba. Sen niye şımarıyorsun lan? He? Niye şımarıyorsun? Anam burada değil mi?
Tamam. Buna nasıl yuva çıkmaz ya? Hiç mi canınız kaynamıyor şuna ya? Yani e, eğitimli. Arabanın içine şiş yapmaz arkadaşlar. Anladınız mı? Dünya tatlısı. O kedimiz var ya, ona da yuva istiyoruz arkadaşlar. O da bizde kalıyor şimdi. Yani her tarafımız dolu. Heh, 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 heh. Hı, hı, hı. Su içmeye, inmeye korkuyor. Düşünebiliyor musunuz? Hı. Gel. Ömer dur, sen de mi içiyorsun suyu?
Baba.
Hı.
Açın. Açın.
Hadi gidelim.
Açın.
Hadi gidiyoruz oğlum.
Baba.
Ben gideyim mi?
Baba.
Hı. Hadi bismillah.
Baba. Baba.
Tamam, tamam, gitmiyorum, gitmiyorum. Gitmiyorum Ömerciğim. Hı. Hı. Bugün pazar arkadaşlar. Ömer'e, Ömer'e yakalandık. <laughs> Heh, heh. Hı. Ama kesin Ömer'den akıllı. <laughs> Hadi. Hı. Ya soran oluyor da hani şey yok. İcraat yok. <laughs> Ee, bu bizim kedimiz var ya. Hı. Ondan bile korkuyor. Silmediysem videosu üzerine eklerim. Ama doğada nasıl yaşamış? Bunu nasıl atmışlar? Ya da bu kaldığı köyde nasıl yaşamış? Hadi suyunu iç de gidelim hadi. Geç kaldık geç. Geç kaldık hadi. <laughs> Hepsi ayrı sıkıntı. <laughs> Ömer de ayrı sıkıntı. Yani şimdi bırakmaz beni, o da gelecek.
Hı. Bak Ömer suyu oradan açtı. Yaramaz Ömer. Sen ne yapıyorsun? Hı? Ömer sen ne yapıyorsun? Hı? Ayağımı mı ıslatıyorsun? Sen yayamaz mısın?
Ne?